Allah.
Sen eski öğretmenler için konuşmuyorsun. Şimdilerin çoğu hoca slide açıyor geçiyor. Ya ben asıl eski öğretmenlerden nefret ediyorum. Ben asıl eski öğretmenlerden nefret ediyorum canım. Ben eski kuşağım ve eski öğretmenlerin kırtasiyelerle anlaşıp öğrencilerin üzerinden geçirip nasıl ev sahibi olduklarını, neler yaptıklarını çok net hatırlıyorum. Yani eskiden öğretmen kırtasiyeyle anlaşırdı arkadaşlar. İlkokulda, lisede de. Sike gider o kitabı alırdın, öğretmen komisyonuna bakardı. Fakir aile çocuğu olsan bile almadığın için o kitabı ezerdi seni. Okulda okul aile birliği diye bir dolandırıcılık örgütü vardı. Amınıza koyardı. Her hafta bir sikimin parasını toplardım. Bir sikim yapmazlardı. Okul aile birliği, birliği o parayı çok güzel cukkalardı, yerdi. Aidat muhabbetini amınıza koyarlardı. Ödeyemezdin. Öde, ödeyemediğinde ezilirdin. Ben eski öğretmenlerden yani hiç razı değilim. En azından yenilerinden çok razıyım. En azından slide açıp izletip gösteriyorlar. Başka bir sikim anlatmıyorlar. Sana şey demiyorlar. Siktir git şu kitabı al, almazsa seni hayatı demiyorlar. Bir kere bile aidat vermedim. İşte ne güzel. Oğlum bak, ilkokuldan lise hayatıma kadar her branşın öğretmeni veya sınıf öğretmeni siktiğimin bir kırtasiyesiyle anlaşma yapardı. O kırtasiyenin dışında da alamazdın. Bak orospu çocukluğuna bak. Bir kitap adı veriyor sana. Mesela kitap yurdu vardı benim zamanımda sitelerden. En ünlüsü. Kitap yurdundan o kitabı alamazsın. Senin götünü sikerdi. Sike sike onun anlaşmalı olduğu kırtasiyeden almak zorunda kalırdın. İzin vermiyordu. Adını yazdırıyordu oraya. Tik attırıyordu. Yoksa al- alamıyordun. Neler yaşadık oğlum biz. Pas onların hepsi zengin şu an.
Ben kitabı bile almıyordum. Ha hayt.
Spor parası isterlerdi. Vermemek için ailemizin durumu yok derdik. Okullar mesela, okula kayıt alır, kayıt olurken hiçbir ücret vermek zorunda değilsiniz. Hiçbir ücret vermek zorunda değilsiniz. Bakanlık her şeyini karşılar okulun. Milli Eğitim her şeyini karşılar okulun. Yok kağıt masrafı. Mesela yıllardır sizi siktikleri bir konu. Yok fotokopi parası. Bak yıllardır amınıza koyuyorlar. Çok ağır sikiyorlar. A dört kağıdı parası. Bak tamamen amelelik. Verin o fotokopi parasını. A dört de gidin veya bazı okullar şey der. Biz işte hak yemeyiz, hukuk, adalet, çarçurt. Siz bize fotokopileri getir, A dörtleri direkt top top getirin arkadaşlar kayıt olurken. İki top getirin. İşte biz onunla fotokopi çektiririz aman. Yani bizim derdimiz para değil. Ondan sonra aldığı destek parasını, kağıt için aldığı destek parasını kendisi yerdi. A dört götürün. A dört parası verilen okullar A dört parasını yesin ama. Bazı okullar A dörtleri geri satıyordu. Kırtasiye'de çalışıyordum, A dörtler geri geliyordu. Diyorum oğlum zaten, diyorum diyorum biliyorum hepsine yatkınım. O yüzden ben yeni nesil öğretmenlerden razıyım aga. Ben yeni nesil öğretmenlerden razıyım. Ki ben eski nesil öğretmenleri ilkokulda gördüm. Lise hayatımda eski nesil değil de yeni nesil öğretmenlerle daha çok çalıştım. En azından yeni nesil öğretmenlerin arasında Fethullahçı orospu evlatları yok. Kafanı aklını çelmeye çalışmıyorlar.
Anla, bilmem anlatabildim mi? En azından beş sene sonra öğretim hayatları devam edecek mi etmeyecek mi bilebiliyorsun, öngörebiliyorsun. Yaptığın algı çok adice. Bütün eski öğretmenleri suçlu olarak gösteriyorsun. Bütün eski öğretmenleri suçlu olarak göstermiyorum. Diyorum ki eski öğretmenler mi yeni öğretmenler mi? Ben yeni öğretmenlerden razıyım diyorum. Merak etme canım benim. Senin ailende bir tane eğitimci vardır. Benim akrabalarım dahil, birinci dereceden yakın akrabalarım dahil. Benim ailemde şu an sayabileceğim on beş tane öğretmen var. Merak etme. Ben öğretmenleri senden daha iyi tanıyorumdur. Merak etme. Ben yeni nesil öğretmenlerden razıyım sadece. Bizim coğrafyacı tip ve Erdoğan oy verdi. Sizin coğrafyacının kafasını.
Tebrikler. Geliyor mu?
Tamam. Ülkücü tarihçi hocamız tüm FETÖ'cü hocaları dövmüştü bir kere. Ulan tarih hocasının ülkücü olması hiçbir zaman değişmez. Bak tarih hocası, hocasının ülkücü olması hiçbir zaman değişmez. Edebiyat hocasının milliyetçi olması çok nadir değişir. İnkılap hocasına giren hocanın mesela her daim pala bıyığı vardı. Sence öğretmenler bugün öğretmenler bugün kendilerine yöneltilen eleştirileri hak etmiyorlar. Hak etmiyorlar. Sosyal medyada birkaç tane işte öğretmen örgütlerinin işte adminleri yüzünden, birka- birkaç öğretmen sayfası yüzünden öğretmenlere karşı sosyal medyada büyük bir nefret oluştuğunu düşünüyorum. Baktığınızda ben bizim zamanımızdan önceki zamanda e, yani nasıl anlatsam ki bunu? Arkadaşlar bu dönemde öğretmenler ne kadar kötüyse öğrenciler de o kadar kötü. Bu çok net gözüken aşikar bir şey. Haberiniz olsun. Gördüğüm, yaşadığım, bildiğim olayları burada size birkaç kere anlattım. Öğrencilerin büyük bir bölümü okumamalı. Ya bu ülkede eğitim öğretim muhabbetini biraz böyle nasıl diyeyim? on milyon insan mı okuyor? Abi o beşe düşürülsün ya. O beş milyonun okulda hiçbir işi yok. Hiçbir sikimi yok. Okumak isteyen öğrencinin de hayatını sikiyor o tipler. Vallahi çekilmiyordur. Bak bir de okulda artık ya tik öğretmenler çok kötü, öğrenciler de kötü. İkisi de al birine vur ötekine. Ben bir tık öğretmen yanlısıyım ya bu dönemde. Bilmiyorum, belki duygusal bakıyorum ama herkes belki de benim ailemdeki gibi eğitimcilerden oluşmuyordur. Ben bir tık öğretmen yanlısıyım. Bunun nedeni de öğrencilerde hocaya karşı sıfır saygı olması. Saygı yok ki amına koyayım. Bir şey yok ki. Höt dedim mi hocayı dikleniyorsunuz. Höt dedim mi bir şey oluyor. Ya benim eğitim öğretim hayatım bir, maalesef biraz barzoca geçti. Her daim ee, işte karakolluk oluyordum, işte kavga oluyordu, o oluyordu, bu oluyordu. Ama ben bir kere öğretmenime diklendiğimi hatırlamıyorum veya çevremdeki arkadaşlarımın. Hatta bir tane arkadaşım öğretmene diklendi diye arkadaş arkadaşımızla arkadaşlığımızı bitirmiştik. Niye öyle bir kutsalımız vardı? Hocaya saygısızlık yapılmaz. E şimdi baktığında hoca yaşlıysa mesela ben çok üzülüyorum. Hoca yaşlıysa hayatı sikilir. Bak hoca bu dönemde yaşlı bir öğretmense bu neslin elinde amına koyulur o hocanın. Bak salak gibi oynarlar o hocayla.
Bak salak gibi oynarlar. Hoca hiçbir şeyi anlamaz. Mazlum mazlum gelir dersini anlatar, anlatır gider. Dalga geçerler, ezerler, aşağılarlar. Derste kalkarlar, arkasından el hareketi yaparlar, bir şey yaparlar. Böyle iğrenç iğrenç hocanın anlamayacağı düzeyde işte sosyal medya şakalarını yaparlar ama hoca hiçbir sikim anlamaz. Yazık bu nesle. Ben biraz disiplinden yanayım. Özellikle eğitim öğretimde ben çok net ağır şekilde disiplinden yanayım.
Cavs Karahanlı çocuğunu medreseye göndereceğini açıklıyor. Hadi.
Türkiye'de kaç tane var Selçuklu döneminden kalma eser öyle kanka? Sivas'ta var, Erzurum'da var mı? Anadolu'ya yollayayım. Falaka, dayak lazım. Arkadaşlar dayak muhabbetine girmeyelim. Ama çocuk bence öğretmeninden korkmalı ya. Vallahi o sevgiyle mevgiyle çözülecek iş değil o bu dönemde. Bu dönemde çok net şekilde dominant, sert, korkulacak öğretmen tipleri bu ülkenin geleceğini kurtaracak. Onun dışı zor. Ağır disiplin olmalı. Ben birden fazla e, lisede eğitim aldım arkadaşlar. Geçiş yapmak zorunda kaldım. Ailem şehir değiştirdi. Benim ilk lise hayatıma başladım okulda. Arkadaşlar okul öyle bir okul ki. Bakın kumaş pantolonunun renk tonuna kadar karışıyordu. Bak kumaş pantolon giyiyorsun. Kumaş pantolon giymek zorundasın. Bırak kravatı, gömleği. Bak tonu böyle hafif sararırsa veya tonunda bir şey varsa yarrağı yedin. Bak yarrağı yedin. Okul senin kumaş pantolonunun paçasını yapma şekline bile karışıyordu. Bak yapma şekline bile karışıyordu. Saç sakalı kes. Ha, onları geç. Ha, ilk lisem öyleydi. Ondan sonraki lisede mesela hiçbir şekilde ben sakalımı kesmedim. Okulda disiplin yoktu çünkü. Disiplin yoktu. Bizim kuşak da sanırım eski kuşak olarak geçtiği için okula biz mezun olurken milenyumlar gelmiş miydi, geliyor muydu hatırlamıyorum ben. Milenyum yoktu galiba lisede. Yani herhangi bir iki binli.
Kardeşim bu iyi bir şey değil.
Heh.
Seni insanların özgürlüğüne saygı duymaya çağırıyorum.
Kanka o kadar sikimde değil ki okula böyle pavyona gelir, gelir gibi gelen tipler. Okula böyle kısa paçayla gelen çocuklar. Okula böyle bir ton makyaj yap makyaj yapıp gelen.
Ya pavyona gelir gibi tabii gelmesin de yani gerek yok o kadar sıkmaya da baba, ne giyiyorsa giysin ya.
Kardeşim neden önlük kavramı neden var veya okul kıyafeti kavramı neden var?
Sikimde bile değil, biliyor musun niye var olduğu?
Herkes eşit diye amına koyayım. Herkes eşit diye.
Hiç sikimde değil.
Kardeşim okul okul önlüğünü giydiğinde, okul kıyafeti giydiğinde fakir bile belli olmuyor kardeşim. Bak Müslüman adamsın.
Evet.
Bak Müslüman adamsın. Şimdi beni konuşturma.
Ya siktir git kardeşim, hadi gerçek hayatı bilmesek anlayacağız, diyeceğiz ki vay be herkes eşitmiş.
Kanka. Ay. <laughs> Amına kodumun çocuklarının önlükleri bile farklıydı ya. Orospu çocuklarının önlükleri bile farklıydı ya.
Tabii abi, önlüğü farklıydı, şeyi farklıydı, bu ne yakasındaki taktığı amına koyayım.
Yakası. Ha, amına
Dantel, dantel.
Ya bırakın baba bu işleri ya.
masmaviydi orospu çocukları. Işıklı ayakkabı giyiyordu piç kuruları.
Dünya ayrıca eşit değil abi. Çocuk o gerçekliğin farkına varacak.
Diyecek ki vay amına koyayım orospu çocuğuna bak neler varmış, dur diyecek ben çalışayım da be- benim de diyecek çoluğum çocuğum böyle olsun, ben de böyle olayım. <clears throat> Gaza gelecek çocuk kardeşim.
Millet millet Nike kramponla okula gelirdi amına koyayım.
Valla ben
Tabii benim mesela ayak benim kramponumun altı yırtıldı. Taban ayakkabıdan ayrıldı. Ben onu yapıştırıcıyla yapıştırıp beden eğitimi dersine giriyordum.
beş yüzle değil mi? beş yüz birle.
Evet.
<chuckles>
Mesela orada benim içime dert oldu. Hala unutmuyorum abi. <chuckles>
Total doksan bak. <chuckles>
kanka hiç şey oldum mu Bahadır? Ananı sikim bak. Biz buraya en son bu muhabbeti yaptığımızda Efe vardı, hatırlıyor musun? Benim hiç öyle dertlerim olmadı ya diye. Sen ben erlik Efe var.
Evet evet.
Amına kodumun Efe'si. Aga şeyi hatırlıyor musun? Chat bunu kaç kişi yaşadı? Ayakkabının altı delinirdi. Mukavva ile kanka içten ayakkabının keçesinin altına böyle bir sistem yapardın. Eve gelirdin. Ayakkabıyı çıkarırdın. Çorabı çıkarırdın. Çorabın o tam öyle yırtık kısmı yırtılmış hafiften. Çorabı çıkarırdın. Ayağında tam o kesik yerin, ayakkabıda yırtılan yerin siyahlığı olurdu. Pislenirdi amına koyayım. Sadece orası pislenirdi. Ananı sikeyim.
Sikeyim, dertlendim yine de oturduğum yerde ya.
Ananı sikeyim ben de. Ananı.
Yırtık ayakkabıyla su suyun şeyine girmek falan çok kötüydü amına.
O taktiği oğlum girmezdim ama ya.
Kanka ama şey şimdi ben Trabzon'da büyüdüm ya mecbur yağmur başlıyor.
Ha.
Bir anda su birikintisi oluştuğunda sıçtın. <chuckles>
Beni en çok psikolojimi bozan ilkokulda arkadaşlar bu aidat meselesi. Bizimkiler vermezdi aidat. Ailenin gelir durumu o zaman iyi değildi. Orta bile değildi. Kötü bir dönemdeydik. Orospu çocuğu hocalar her gün bak her gün ilk derste aidat verenleri sayardı. Vermeyenlerini de amına koyarlardı tahtaya çıkarıp. Müdür yardımcısı gelirdi böyle sınıfa. Mehmet senin baban aidatı vermemiş senin ben Allah'a girerdi. Şimdi bu çocuğun psikolojisi nasıl düzgün olsun? Evet bu vardı. Ben babamdan alırdım, vermez harcardım. Sen on numarasın. Şey olayı gerçekti ama mesela fotokopi parasını toplayan çocuğun iddia oynaması gerçekti. Ben bir kere fotokopi parasıyla iddia oynayıp tutturmuştum, patlamamıştım. Üç buçuk lira toplamıştım bak. on beş kuruş topluyorduk fotokopi parası. Ananı ya. Ya on beş kuruş. Bak on beş kuruş. Fotokopi parası on beş kuruş. O, onu vermek bile zordu bu arada bizim dönemimizde.